Merhaba dostlar, Kutsal Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Hristiyanlığı ele alacağız. Hristiyanlığın doğuşu Roma dönemi ve ilk Hristiyanlar, Orta Çağ ve kilise gücü, günümüzde Hristiyanlık ve son olarak Müslümanlar Hristiyanlığı nasıl değerlendiriyor ona bakacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Hristiyanlık, birinci yüzyılda Kudüs ve çevresinde doğdu. Bu dinin merkezinde Hazreti İsa'nın öğretileri yer alır. Hristiyanlara göre Hazreti İsa, Tanrı'nın oğlu ve Mesih'tir. O, insanları doğru yola çağıran, sevgi, merhamet ve adaleti öğreten bir peygamberdi. Ancak Yahudi din adamları ve Romalı yöneticiler onun öğretilerinden rahatsız oldu ve çarmıha gerilerek öldürülmesine karar verildi. Hristiyan inancına göre Hazreti İsa çarmıhta öldükten üç gün sonra dirildi ve bir süre sonra göğe yükseldi. Bu olay Hristiyanlığın temel taşlarından biri oldu. İsa'nın öğrencileri, yani havariler, onun mesajını yaymaya başladı. Özellikle Aziz Pavlus'un Roma İmparatorluğu içinde yaptığı misyonerlik faaliyetleri Hristiyanlığın hızla yayılmasını sağladı. Roma dönemi ve ilk Hristiyanlar ilk Hristiyanlar Roma İmparatorluğu'nda büyük baskılara maruz kaldı. Çünkü onlar Roma'nın çok tanrılı dinine inanmayı reddediyordu. Hristiyanlar arenalarda aslanlara atılıyor, yakılarak öldürülüyordu. Ancak bu baskılar bile Hristiyanlığın yayılmasını engelleyemedi. M S üç yüz on üç yılında Roma İmparatoru Konstantin Milano Fermanı'nı yayınladı ve Hristiyanlara ibadet özgürlüğü tanıdı. dört yüz seksen yılında ise İmparator birinci Theodosius Hristiyanlığı Roma'nın resmi dini ilan etti. Böylece Hristiyanlık küçük bir topluluk olmaktan çıkıp dünya çapında büyük bir din haline geldi. Orta Çağ ve kilise gücü. Orta Çağ boyunca Hristiyanlık Avrupa'da en güçlü kurumlardan biri haline geldi. Kilise sadece dini bir kurum değil, aynı zamanda siyasi ve ekonomik bir güçtü. Papalar, krallar üzerinde büyük etkiler kurdu. Haçlı seferleriyle Müslüman topraklarına saldırılar düzenlendi. Bu dönemde farklı mezhepler ve görüş ayrılıkları da ortaya çıktı. bin elli dört yılında Katolik Kilisesi ile Ortodoks Kilisesi arasında büyük bir ayrılık yaşandı. Bu olaya büyük bölünme denir. Batı'da Katolik Kilisesi, Doğu'da ise Ortodoks Kilisesi varlığını sürdürdü. Reform hareketleri ve mezheplerin doğuşu on altıncı yüzyılda Avrupa'da Martin Luther öncülüğünde Reform hareketi başladı. Katolik Kilisesi'ne karşı çıkan Protestan mezhebi ortaya çıktı. Protestanlık, İncil'in herkes tarafından okunması gerektiğini savundu ve kilisenin otoritesini sorguladı. Bu hareket Avrupa'daki dini ve siyasi dengeleri tamamen değiştirdi. Zamanla Hristiyanlık, Katoliklik, Ortodoksluk ve Protestanlık olarak üç ana mezhebe ayrıldı. Günümüzde ise bu mezheplerin altında yüzlerce farklı kilise ve grup bulunmaktadır.
Günümüzde Hristiyanlık, bugün dünya genelinde yaklaşık iki nokta dört milyar Hristiyan bulunuyor. Bu da onu en büyük din yapıyor. En fazla Hristiyan nüfusu bulunan ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri, Brezilya, Meksika, Rusya ve Filipinler yer alıyor. Ancak modern dünyada dinin etkisi bazı bölgelerde azalmış durumda. Avrupa'da kiliselere gidenlerin sayısı düşerken Afrika ve Asya'da Hristiyanlık hızla yayılmaya devam ediyor. İslam'ın gözünden Hristiyanlık Müslümanlar, Hristiyanlığı ve Hazreti İsa'yı özel bir konumda görür. Kur'an'a göre Hazreti İsa, Allah'ın gönderdiği bir peygamberdir ve annesi Hz Meryem çok saygın bir kadındır. Ancak İslam, Hristiyanların Hazreti İsa'yı Tanrı'nın oğlu olarak görmesini kabul etmez. İslam inancına göre Hz'i İsa çarmıha gerilmemiş, Allah tarafından göğe yükseltilmiştir. Ayrıca Hristiyanlar tarafından kutsal kabul edilen İncil'in zamanla tahrif edildiğine inanılır. Buna rağmen Kur'an, Hristiyanlarla iyi ilişkiler kurulmasını öğütler ve onlara ehli kitap yani kutsal kitap verilenler olarak hitap eder. Sonuç olarak Hristiyanlık ve İslam arasında ortak noktalar kadar önemli farklılıklar da vardır. Tarih boyunca bu iki din bazen çatışmış, bazen de barış içinde yaşamıştır. Bugün ise farklı inançlardan insanların birbirini anlaması ve saygı içinde yaşaması her zamankinden daha önemli. Peki siz Hristiyanlık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.